Özel Harekat Şube Müdürlüğü. Al! Hazır ol! Kalk! Trabzon Özel Harekat Şube Müdürlüğü Barış Pınarı Harekatı Görev Grubu. Emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Müdürüm. Arz ederim.
Teşekkür ederim Atalay'ım.
Sağ ol!
Kahraman Özel Harekat merhaba. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Rahat. Evet, komandolarım beni rahatla dinleyin. Bugün yine güzel bir cuma günü, mübarek bir cuma günü. Ve bugün Trabzon ilimizden başlarınızda komutanınız olduğu halde 165 tane aslanımız Barış Pınarı Harekatı için göreve gidiyorsunuz. Biz sizlere her zaman şunu söyledik. Sizler bu milletin çocuklarısınız. Bu vatanın evlatlarısınız dedik. Ve bugün yine bu vatan sizden bir görev bekliyor. Bu vatan sizin göreve gidip Resulayn'de, Tel Abyad'da, Aynel Arap'ta ecdadınızın, atalarınızın yaptığı gibi orada Türk'ün gücünü, Türk'ün kararlılığını, Türk'ün kahramanlığını dünyaya göstermenizi istiyor. Atalarımız bunu yaptı. Oraya gittiğiniz zaman ecdadımızın izlerini göreceksiniz. Oraya gittiğiniz zaman şehitlerimizin o manevi iklimini, manevi atmosferini göreceksiniz. O topraklarda atalarımızın izini göreceksiniz. Bugün sizi buradan yolcu ediyoruz. Bugün Trabzon sizin arkanızda. Bugün bu ülke sizin arkanızda. Trabzon insanı Cuma'da olduğu gibi her zaman elleri semada, dilleri duada sizler için dua edecek. Bizler de sizler için dua edeceğiz. Liyakatli hainlerin 15 Temmuz'da başımıza bomba yağdırdığı, tankları bu vatanın kendi evlatlarının üzerine sürdüğü dönemde siz sadakatli aslanlar çıktınız ve bu ülkeye sahip çıktınız. Bu ülke bizim dediniz. Ben bu duygu ve düşüncelerle görevinizin başarılı olmasını, Rabbimin sizlere muvaffakiyetler nasip etmesini diliyorum. Sizleri, hepinizi, ailelerinizi, sevenlerinizi ve bizlerle birlikte önce Allah'a sonra da bu vatana emanet ediyorum. Sağ ol. Allah'a emanet olun. Sağ ol.